Saç dökülmesi hem estetik hem de psikolojik açıdan kişileri olumsuz etkileyen yaygın bir sağlık sorunudur. Peki saç dökülmesi neden olur?
Saç dökülme mekanizması nasıl başlar? Burada öncelikle androgenetik alopesi, yani erkek tipi dökülmeyi ele alalım. Erkek tipi dökülmede ne oluyor? Erkek ergenlik sonrası testosteron hormonu yükseliyor. Dihidrotestosteron sakal bıyık vücut kıllanması yapmak için piyasada dolaşmaya başlıyor. Bütün vücudu gezerken saçlı deriye geliyor. Geldiği andan itibaren işte problemlerimiz başlıyor. Gördüğünüz gibi tabloda 30 civarında bir mekanizmayı anlattım. Aslında bu mekanizma çok daha fazla, tabloya sığmadı. Ancak bu kadarını böyle özetleyerek size anlatmaya çalıştım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu iş görüldüğü kadar basit, dışarıdan göründüğü gibi basit bir iş değil. Gerçekten bütün bu mekanizmaya hakim olmak lazım ki saç dökülmesi ile ilgili tedavileri doğru planlayabilelim.
Saç dökülmelerinde uygulanan eksozom tedavisi saç köklerini güçlendirip yenileyerek saçların yeniden uzamasını destekliyor.
Egzozom tedavisi bizim saç tedavilerindeki aslında elimizdeki en güçlü tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Egzozomu doğru seçmek çok önemli burada. Ama bunun öncesinde bu tedavilerin hekimler tarafından yapılması ilk dikkat edilecek şeydir. Egzozom ne peki? Egzozomu da şöyle kısaca anlatmak lazım. Egzozom canlı bir hücre değil. Egzozom genellikle kök hücrelerden oluşmuş, hücreler arasında kargo hizmeti sunan, hücrenin içine girdiği zaman o içindeki kod sayesinde o hücrenin fabrika ayarlarına dönmesi ve sağlıklı çalışmasını organize eder.
Saç dökülmelerinde uygulanacak olan eksozomların saç tedavisine uygun şekilde üretilmiş olması büyük önem taşıyor.
Doğru endikasyona yönelik bir egzozom seçimi çok önemli. Yani siz bunu saçlı deride saç tedavisi için kullanacaksanız orada kullanacağınız egzozomlar saça özel üretilmiş olan egzozomlar olmalı. Bunu başka bir bölgede kullandığınızda o problem neyse o probleme yönelik olan egzozomu seçebilmek çok önemli. Yani bir tane egzozom her tarafta aynı şekilde çalışmayabilir, aynı başarıyı getirmeyebilir. Dolayısıyla en başta söylediğimi tekrar söylüyorum. Saç tedavi edilebilir, saç problemleri, ama bunu ciddiye almak çok çok önemlidir. Sağlıklı günler diliyorum.